Benim kişisel beklentilerim, benim birçok projem var. Gerek İHA olsun, gerek kodlama tabanlı olsun. En azından gittiğim yerlerde bu projelerim hakkında bilgi toplamak, benim iyiliğime yarayabilecek, benim arkadaşlarımla beraber, ben proje arkadaşımla beraber yapıyorum. İyiliğimize yarayabilecek bilgiler toplamak amaçlarımdan biri. Ayrıca zaten robotiği falan çok seven biriyim. Gittiğimde de muhtemelen gezdiğim yerlerden büyük zevk alacağım. Ya böyle şeylerin olması bence gayet güzel. Ne zaman olsa katılırım, ne zaman olsa gelirim. Çünkü ben bu tür etkinliklerde katılmayı seven biriyim bu tür etkinliklere. Genç kuşağında böyle şeyler düzenlemesi gayet güzel. Ayrıca daha önceden de gençlik kampına falan da gitmiştim. Böyle şeyler gayet güzel etkinlikler bence, yani devam edilmeli.
Bu tür etkinliklere katılmayı seviyorum. Zaten teknolojiyle aram bayağı iyi. Hani bu tür etkinliklere katılmaya hep çalışıyorum. Okulda bana böyle bir bilgi verilince hemen katılmak istedim zaten. Beklentim yeni şeyler öğrenmek, ileriye dönük bana yardım edebilecek şeyler öğrenmek istiyorum.
Bu açıkçası böyle bir şeyin olması beni çok mutlu etti. Çünkü yani ben bir de biraz da teknolojiye meraklıyım. Bu teknolojik şeyleri görmek beni çok mutlu etti. Hemen duydum ve dedim ki ben buraya kesinlikle bu geziye katılmalıyım. Bu tam benlik bir şey. O yüzden hemen katıldım.
Çok değerli gençler, öncelikle hoş geldiniz. Burada Türkiye savunma sanayinde gerçekten de Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bir çağ atladı ve bugün kendi SİHA'larını, İHA'larını üreten, kendi helikopterlerini yapan, tanklarının üretimini gerçekleştirecek olan, kendi milli silahlarını üreten ve tam bağımsız bir ülke yolunda kendi güvenliğini ve bölgenin istikrarını, mazlumun haklarını savunan bir ülke olmasında işte buradaki Teknopark'taki firmaların yapmış olduğu tasarımlar ve üretimlerin altında bunların hep imzası var.
Geliri oluşmuş ve 320 milyon dolarlık da şu ana kadar bir ihracat rakamı oluşmuş.
Biraz geri çık. Tamam mıyız arkadaşlar?
Görüyor musun? Çip var içinde. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Sınır karakollarında askeri ve geçişlerin yasak olduğu yerlerde bunlardan bırakılıyor. Onun içerisindeki sensör 200 koli Teknopark'tan Hollywood'a teknolojik ürün ihraç ediyor. Yani buradan veriyor kargoya, Turkish Kargo'ya, gidiyor Hollywood'a. Bu ürünler.
Türk mühendislerin bu kadar çok şey yaptığını bilmiyordum daha önce. Ve bunları görmüş olduk. O açıdan bayağı iyiydi. Yani mesela Altay tankının motorlarını falan gördük. Bayağı şaşırtıcıydı yani, bayağı büyük şeyleri falan vardı. Bayağı iyiydi.
Yani çok ilham verici bir yer. Yani burayı keşfetmek, buranın varlığını bilmek, üniversite hayatımda da yani 1-0 önden başlatacak bir şey. Çeşitli projelerin kabul alması, burada gençlerin firma oluşturabilmeleri, yani bu 6 aylık dönemler, kuluçka dönemleri, onları şu an lise hayatımda öğrenebilmek ve üniversite hayatıma daha önde başlamak gerçekten <laughs> evet.
Evet, bugün Uşak'taki liseli gençlerimizle birlikte İstanbul'da Teknopark'ı ziyaret ediyoruz. Gerçekten de Türkiye'nin milli ve sanayi ve teknoloji hamlesinin kalp noktalarından bir tanesi burası. Burada gerçekten de ülkemiz için stratejik olan savunma sanayine ait ürünlerin tasarımları gerçekleşiyor. Biz istedik ki Uşaklı gençlerimiz de burada mühendis abileriyle bir araya gelsinler, yapılan çalışmaları gözleriyle görsünler ve ülkemizin bu noktada gelmiş olduğu yeri görsünler ve ileride de inşallah kendi kariyerleri boyunca bu alanda ülkemize, şehrimize faydalı hizmetlerini yapacaklarında biz inanıyoruz. Genç kuşak olarak bundan sonra da Uşak Belediyesi bizler çeşitli aktivitelere devam ettireceğiz ve inanıyorum ki bu gençlerimiz de ülkemize faydalı hizmetleri de yapmış olacaklar. Ben inşallah genç kuşak projelerinin Uşaklı gençlerimiz tarafından yakından takip edilmelerini de kendilerine öneriyorum.